Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yoksulluk sadece günümüzün değil, günümüzden çok daha öncesinin bile en büyük problemlerinden biriydi. Günümüzde her ne kadar yoksulluğun giderek arttığı düşünülüyor. Dünya genelinde 1 milyar çocuk yoksulluk sınırında veya altında yaşıyor. Araştırmalara göre aşırı yoksulluğu ortadan kaldırmak için yıllık 60 milyar dolar gerekiyor. Bu miktar dünyanın en zengin 100 insanının yıllık toplam gelirinin çeyreği bile etmiyor. Eşitsizlik ve yükselen hayat standartları yoksulluğa sürüklüyor. Karşılaşacağınız adam yoksulluk içinde yaşıyor ama işini ya da evini kaybettiği için değil. Çünkü kendi seçimi. Tom Price'le tanışın. Yaklaşık 50 yaşında. 20 yıl önce karısı, eşi ve iki çocuğu vardı. İnşa ettiği bu hobbit evi yer altına doğru büyüyor. Minik görünse de evin içinde tüm teknolojik aletleri sokmayı başarmış. Yani bu evde teknolojiden uzak yaşama gibi bir dertle kalmıyor. Ona burayı inşa etmeye yeten neden hayatın ucuz olması. Price'in evliliği dağılmış ve bütün ailesinden uzak kalmış. Yükselen hayat şartları ile birlikte kendini modern hayattan uzaklaştırmış. Yaklaşık 30 yıldır basit ve doğayla iç içe bir yaşam sürüyor. İçinde kompost tuvaletler, buhar kulübesi, stüdyo olarak kullandığı bir yeraltı odası ve hobbit evi olan küçük bir arazide yaşıyor. Bir kaşık, bir çatal ve bir bıçakla. Price çok basit yemek hazırlar. Tahılların satıldığı her yere yulaf, fıstık ve tahıl ekiyor. Ve süt depolayabileceği bir buzdolabı bulunmadığı için tahıl üzerinde su döker. Zaten binlerce lira parayı kim niye buzdolabına versin ki? Çamaşır makinesi ve kurutucusu olmayan Price kıyafetlerini nehirde kendisi yıkıyor ve kurutuyor. İnsanların zenginleşmek için çaba ettiği zamanı boşa geçmiş zaman olarak görüyor. Hayal ettiği yerde yaşadığını ve böyle daha çok mutlu olduğunu söylüyor. Price'ın basit yaşam maliyeti yılda 5000 dolar. Spor için bir salona gitse aylık 100-500 dolar arası bir ücret ödemek zorunda. Ama o burada o işi doğal yollarla çözmüş. Egzersiz için Price hurda malzemeden ve betondan yaptığı bir barbekü kavurur. Seyahat için ayarladığı araç ise tek kelimeyle harika. Böylece daima zinde kalıyor ve otobüs trafik stresi de çekmiyor. İnsanlar bir şeylere para ödeyerek sahip olmak istiyor. Bunun için de az zaman var ve tuzağa düşmek kaçınılmaz. Örneğin Budizm üzerine kitaplar okuyarak hayatın derin anlamına ulaşmaya çalışıyoruz. Ama sınırlar değişti. Yani bunlar işe yaramıyor. Herkes aşağı doğru yuvarlandığımızın farkında ve bu çarkın dışına çıkmak çok zor. Bundan kurtulmak için bir şansınız var. Herkesin yaptığını yapmayı bırakın diyor Price. Yıllar içinde sağlık sigortası yaptırmadı. 3 yıl önce Price böbrek taşı çektiğinde hastaneden 3000 dolar fatura aldı. Dedi ki 3000 dolarım yok. Sonra da bir ödeme planı oluşturarak borcunu ödedi. Peki bu az bir şey kazandığı parayı nasıl kazanıyor? Tabii ki de yazar olduğu için yazdığı kitaplardan. Hayatıyla ilgili yazdığı kitaplar çok fazla satmasa da kendisine yettiğini söylüyor Price. Bu adamın yaşantısı pek çoklarına ilham kaynağı olmuş durumda. Siz de böyle uzaklaşmak istiyorsanız bu yeni gelenek sizlik olabilir. Geçim sıkıntısı ilerleyen teknolojiyle beraber hızlanan ve boğucu hale gelen iletişim ağı, çevre kirliliği, savaşlar, bozulan sosyal ilişkiler. Daraldınız değil mi?